Ay, Kırşehir'in Rihanna'sı.
Ha, aynen.
Nasılsın?
İyiyim. Siz nasılsınız Mehmet Ali Bey?
Biz burada koşturuyoruz, ter içinde kalkıyoruz. Arkada ne yapıyorsunuz?
Biz de dans ediyoruz.
Arkada.
Enerjimiz tam.
Maşallah. Şimdi abo ikinci etap daha yeni başlıyor. Sorular geldi. Amanın, amanın. Taze taze sorular var. Teşekkür ediyoruz. Evet, kızımızı yolluyoruz. Butona basacaksınız. Erkal ve Murat.
İlk önce kim basar değil mi?
Ön, önce kim basarsa o masa başlıyor. Önce soruyu vereceğim.
Tamam.
Ne çağrıştırıyor?
Tamam.
Hemen cevap vermeniz gerekiyor. Cevap veremezseniz karşı tarafa geçeceğiz. Doğru yanıt verirseniz dört numaraya geçeceksiniz. Yer değiştireceksiniz. Evet, sorumuz top. Mavi masayla başlıyoruz.
Kale.
Top.
Spor.
Top.
Voleybol.
Top.
Yuvarlak.
Ay vallahi helal olsun. Hemen yer değiştiriyorsunuz.
Hadi bak.
İkinci soru geliyor. Yine önce kim basarsa, hangi masa basarsa o başlayacak. Soruyorum sorumu. Yalan. Erkal senle başlıyoruz. Yalan.
Yuva.
Yuva. Yalan.
Yalancı yarim.
Yalan.
Yılan.
Yalan.
Pinokyo.
Pinokyo.
Nasıl aklıma geldi?
Kim önce basarsa o yanıt verecek. Dilber.
Bilerek basmadım.
Ayhan. Dilber.
Evin barkın yok mu?
Evet. Dilber.
Dudak.
Dudak. Dilber.
Ne diyorlardı Dilber'e ya?
Güzellik.
Dilber dudağı.
Dilber.
Ev.
Ev. Dilber.
İnci taneleri örnek olarak.
Yaklaştın. İnci taneleri yaklaştın. Dilber.
Dizi. Allah.
Dilber.
İnci dişi.
İnci taneleri oldu inci dişli.
Allah.
Dilber.
Yılmaz Erdoğan.
Yılmaz Erdoğan.
Aa! Hele şükür.
Yani Erkal bunu sen
Oraya git.
Ya ben çok özür diliyorum.
bilemezsen yani. Yani on
Heyecanına verelim, heyecanına.
Eğer söylemeseydi Yılmaz Erdoğan diyecektim.
dakikada yani.
Yılmaz abiden özür diliyorum
Abi çayımı verin.
Neyse şimdi dördüncü soru geliyor.
burada.
Kim önce basacak? Hazır. Hamam.
Ne?
Ayşe.
Terleme.
Hamam.
Kese.
Hamam.
Tas.
Tas. Hamam.
Giren terler.
Hamam.
Peştemal.
Hamam.
Temizlik.
Hamam.
Sauna.
Göbek taşı.
Göbek taşı.
Buyurun efendim.
Hazır. Beşinci soru. Kim basacak önce? Çöl.
Ben bastım.
Evet.
Deve.
Tarık çöl.
Deve.
Bana mı diyor?
Estağfurullah.
Hani bana, bana diyebilirsin ki koç, koyun, kuzu, küçük baş.
E çöl yani deve.
Ama deve de yani biraz ayıp oldu. Deve.
Kum.
Kum.
Aa! Evet. Evet.
Evet, altıncı soru geliyor. Dikkat. Hazır. Kim basacak? Menemen. Ömer. Menemen.
Domates.
Domates. Son soruyu bilen masa bu turu kazanacak.
Coşkun.
Abi biz öndeyiz. Biz iki tane bitirdik.
Domates. Hazır. Kim basacak? Nostalji.
Ben bastım.
Nostalji.
Ben bastım.
Tarık.
doksanlar.
doksanlar. Nostalji.
Müzik.
Nostalji.
Şarkı.
Nostalji.
Plak.
Nostalji.
Kıyafet.
Kıyafet. Nostalji.
Ha.
Antika.
Nostalji.
Sinema.
Yaklaştın ha. Nostalji.
Şimdi bileceğim.
Dur bulacağım. Parola dur bulacağım değil ama. Film.
Al.
Film. Nostalji.
Araba.
Araba.
Allah Allah.
Nostalji.
At arabası.
Nostalji.
Türk filmleri. Allah Allah.
Çok yaklaştın ama onun ona ne derler?
Kostüm elbise.
Nostalji. Ya Türk filmleri dedin, ne kadar yaklaştın ya.
Evet.
Nostalji.
Tiyatro.
Nostalji.
Yeşilçam.
Yeşilçam.
Haydi, haydi gel, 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 gel.
Evet.
Ne kadar yaklaştın
Gel, gel, gel.
Çok, çok
Türk filmi, film.
Bir, iki, üç,
sinema.
Ankara. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Lay Ankara.
İlk turu Mavi Masa kazandı. Sıra geldi ikinci etap, ikinci tur. Yine aynı. Kim basacak önce? Sorumu soruyorum. Zeytin.
Önce bura bastı.
Murat, zeytin.
Ama evet ama.
Zeytin. Kahvaltı.
Zeytin.
Dalı.
Dalı. Zeytin.
Yemek.
Yemek. Zeytin.
Yağı.
Zeytinyağı.
Oo!
Evet, yine soru geliyor. Dikkat, kim basacak önce? Kuyruk.
At.
Evet Murat, kuyruk.
Kuyruk yağı.
Kuyruk yağı. Kuyruk.
Acısı.
Kuyruk.
At.
At kuyruğu.
Sen niye aldın? Sen kalıyorsun abi. Şey.
Dikkat, soruyorum. Kim basacak? Balık. Erkal. Balık.
Olta.
Olta. Balık.
Ayhan.
Balık.
Yağı.
Balık.
Hamsi.
Hamsi. Balık.
Akvaryum.
Akvaryum.
Aa! Ankara.
Değiş, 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 değiş. Sona geç Erkal.
Çok sinirlerim bozuk şu anda. Çok ağlamak istiyorum.
Vallahi bravo. Ankara'ya bak ya.
Çok sinirlerim bozuk.
Ankara. Hacı Mimi ne oldu? Top, top.
Nazar etme ne olur.
Hadi Balat.
Çok sinirlerim bozuk.
Ağlamak istiyorum, ağlamak.
Hadi soru geliyor. Kim basıyor?
Evet.
Kol. Kol.
Kol bastı.
Kol bastı. Kol.
Böreği.
Kol börek. Helal olsun. Değiş. Öyle bakarsınız.
Tabii.
Öyle Ankara'ya bakarsınız.
Evet.
Ama başkentimiz canım, saygı duyarız.
Evet, geliyor soru. Beşinci soru. Dikkat. Kim basıyor? Çeşme.
Orası bastı.
İzmir.
İzmir. Mavi masa. Haydi Ankara. Yap, yap totemini.
Hadi.
Evet.
Haydi. Bir, iki, üç.
Şimdi mavi masadan bir kişi mavi etiketli hediye alacak ama bir kişi alacak. O yüzden Ayşe tek bayan içinizde, o, onunla
Tabii ki.
Tabii ki.
birlikte çarşıya gidiyoruz.
Tamam.
Alkışlar.
Mavi etiketli hediyeler.
O kadar güzel şeyler var.
Neler var neler, çok güzel şeyler var.
Oo. Kafam karıştı. Şimdi ne seçeceğimi vallahi bilemedim.
Nostalji, pick-up var. Nostalji. Ne var burada?
Nerede pick-up? Göremedim.
Kırmızı. Bir pick-up'ları görmüyor musun?
Aa, kırmızı.
Bak burada.
Aa, ha, aa, evet. Evet ya. Şöyle.
Çok güzel değil mi?
Ayşe Hanım.
Ama ben bunun...
Ayşe Hanım, getiremezsen yardıma gerek.
Getiremezsen yardım edelim.
Onu bırak, çamaşır makinesini niye al? Ne yapacaksın onu?
Onda mavi yok.
Mavi mi var orada?
Yok yok, kırmızı
Ama mavi
Onda kırmızı varmış,
kırmızı.
etiket seçmek zorundayız biz gençler.
pardon.
Mavi, evet mavi.
Maviler bizim, kırmızılar e, yarışmayı
En büyük finalde. Üçüncü turun. Finalde araba.
soruları bilemeyen arkadaşların kırmızılar. Maviler bizim. O yüzden evet şöyle. Güzel değil mi?
Kapatıp alabilirsin çantayı.
Evet böyle.
Çok güzel.
Evet.
Güle güle kullanın.
Teşekkür ederim.
İlkokula doğru. Hey, hey.
Ankara, Ayşe, Ankara, Ayşe, Ankara, Ayşe.
Aa, harika.
Vay be.
Oo. Süper.
Plak. Harika.
Şimdi arkadaşlar, şu ana kadar çok başarılı gitti iki masada. Toplam puanları görelim. Çünkü bir etap daha var.
iki yüz.
Araba için yarışmaya bir etap kaldı. Ama şu ana kadar turuncu masa yüz doksan, mavi masa iki yüz elli puanda. Her şey değişebilir. Bu etapta puan yirmi beş puan kazanacaksınız. Doğru yanıt karşılığında. on doğru yanıt ver, iki yüz elli.
Aynen hocam.
Hemen geçiyorsunuz. İşte alkışlarla Coşkun geliyor.